Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazlık bir örgü anlatacağım. Bakın salaş, hem kolay hem de zevkli. Arka tarafı bu şekilde, yani çift taraflı da kullanabilirsiniz. Tek taraflı da kullanabilirsiniz. Zaten videomu izlediğinizde göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Yazlık bluzlar, kendinize hırkalar yapabileceğiniz bir örgü diyelim. Şimdi bir örneğimiz için, yani hem arası hem örneği için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. 4 ilmek, 4 ilmek yapacağınız büyüklüğe göre, yani modelinizin ilmek sayılarını öyle ayarlarsınız. Şimdi burada modelimiz böyle duracak. Salaş örgü dedik, yazlık. Hemen başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz modelimizi de. Şimdi bugün sizlere 3 tane örneğini anlatacağım. Şu şekilde. Örgümüze ön yüzden başlıyoruz. Bazen arka yüzden başlıyoruz, bazen ön yüzden. Bugün ön yüzden, yani ön tarafından başlayalım. Şimdi yan ilmekten sonra bakın bir tane doluyorum. Şöyle örmeden alıyorum. Yine doladım, örmeden aldım. Sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Düz ördükten sonra bu örmeden aldığım ilmeği bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir örneğim şu an bitti. Bakın. Şimdi tekrar ikinci örneğe doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Yine doluyoruz. İkinci ilmeğimizi de örmeden aldık. Şimdi dolamıyoruz bakın. Hemen bir, iki tane ilmeği düz örüyorum. Sonra bu ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Şimdi üçüncü örneğe geçiyorum. Bir doladık. Örmeden aldık bir ilmeği. Tekrar doluyoruz. İkinci ilmeğimizi de örmeden aldık. Şimdi buradaki kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonra buradaki üçüncü olan ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Ve yan ilmekle sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüze geldik. İki sıradan oluşan bir örgü zaten. Bakın arka tarafta buradaki iki ilmek, bir de doladığımı 3 ilmeği şu şekilde 1 doluyoruz, 2, tekrar 3 ilmek. Yani dolaylı yollardan 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Burada bir doladığımız bir de olan ilmeğimizin ikisini bir alıyorum. Şimdi ikinci örnekteyiz bakın. 1, 2, 3. Şu şekilde 1 doladık, 2, 3 bırakıyoruz. Bakın şurada bıraktık. Buradaki bırakırken bu doladığımız ilmeği ikisini bir alıyorum. Şimdi burada 4 tane ilmeğim kaldı. Bir doladık, 5 oldu. Şimdi üçünü önce şu şekilde 1, 2, 3. Şimdi buradaki kalan bu iki tane olan ilmeğimi, yani bir doladım, bir de olan ilmeğimi ördüm. Yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Kenarında biraz böyle toplamış gibi durabilir ama sonra salar kendini. Bakın şu an bir örneğimi yapmış oldum. İkinci örneğe başlıyoruz yine aynı şekilde yan ilmeğimizden sonra hemen bir tane bakın doluyoruz. Doladıktan sonra bu ilmeği örmeden alıyorum. Yine doluyorum. Tekrar örmeden aldım. Yani burada şimdi iki tane ilmeğimi ördüm. Bu örmeden aldığım bir ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Şimdi burada 4 tane ilmeğim var. Bakın bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Tekrar doladım. Bir örmeden aldım. Kalan iki ilmeği örüyorum. Ve bu üçüncü olan ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Tekrar bakın doluyoruz. Bir doluyoruz. 2, yine iki tane ilmeği ördüm ve diğerini üzerinden geçirip bıraktım. Biraz belli olmaya başladı. Şimdi arka tarafında son sırasındayız. Zaten 3 sıra, 2 sıradan oluşan bir model. Bakın 3 tane ilmeğimin içinden dolaylı yollardan 3 ilmek çıkarıyorum. Buradaki bir dolamış bir olan ilmeğimin ikisini bir alıyorum. Yine aynı şekilde Yine bakın devam ediyorum. Yine burada bu temin elimi sürttü. O doladığımı kaçırmışım. Bakın 3 tane ilmeğimi bu şekilde. Ben sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Hemen şöyle bir sıra daha örelim ve bitirelim değerli izleyicilerim. Şu sıramı tamamlamak istiyorum. Ben sizlerle beraber örmüş olduğumu göstermek istiyorum. Bakın şöyle belli oldu zaten. Bakın şöyle zikzaklı, açık renkte daha da belli oldu. Şimdi burada ne yapıyoruz? Diğer ilmekten sonra bir dolayıp bir örmeden, bir dolayıp bir örmeden ikisini örüp bu üçüncü ilmeği onun üzerinden geçiriyoruz değerli izleyicilerim. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.